Dostlar, herkese sevgiler, saygılar. Yeni bir balık avı malzemesi kategorisiyle yine karşınızdayız. Oltacidayim nokta com'un sitesindeyiz. Bir İzmir firması, kredi kartıyla veya havaleyle online alışveriş yapabileceğiniz bir site. Yıllardır alışveriş yapıyoruz. Güvenilir bir site, bilginiz olsun. Yerli üretim, güzel bir takım yapmışlar. Enteresandır. Özellikle kıyıdan atçek yapan arkadaşlar için onları size aktarmaya çalışacağız. Sadece İzmir'e özel bir takım değil, çipura için özel bir takım. Ama Murat Bey'in dediği gibi oltacidayim nokta com nasiptir, başka balıkları da çekiyor dedi. Hadi şimdi gelin bu ürünler nedir sizlerle paylaşalım. Gördüğünüz gibi kanatlı fosforlu sörf kurşunlu çipura takım diye geçiyor. İki versiyonu tanıtacağız. Bir normal kurşun şeklinde olan, bir de hazır takım olan versiyonu aktaracağız. Gelin şimdi size fosforludan bahsedelim. Renk skalası burada. yüz gram, seksen gram, yüz yirmi gram demiş. Kullanılmış olan iğneler Hayabusa, Maruto veya Fudo Japon iki sıfır veya bir sıfır iğne, güven veriyor iğneler. sıfır kırk milimetre florokarbon kaplı misina. Burada coated kaplama yapmışlar, kaplama kullanmışlar. Yine İzmir, Çeşme, Ildır'a özel bir takım yapmışlar. Onda yüzde yüz florokarbon var, bilginiz olsun. Gram seçeneklerini zaten aktarmıştık. Fosforlu kurşun rengi de diyor stok durumuna göre değişir diyor. Fakat iletişime geçerseniz yardımcı olacaklarına eğer stokta varsa eminim, bilginiz olsun. Şimdi geçelim diğer takıma. Bu bildiğiniz kurşun, sörf kurşunu yine kıyıdan sörf yapabileceğiniz enteresan bir kurşun. Neye yarıyor onu da aktaracağız. Bu hazır bir takım. Yanında fosforlu gördüğünüz gibi boncuklar var. Üzerindeki iğne ve yine bu florokarbon kaplı olacaktır diye düşünüyorum. Kaplı dememiş ama florokarbon demiş. yüzde yüz mü bilemiyorum. Bunu hazır olarak size sunmuşlar. Burada gramajlar yine yetmiş beş, yüz, yüz yirmi beş gibi gözüküyor. Sizlere şimdi bunun tanıtımını yapacağız. Bu arada hakikaten bu sörf kurşunlar, şunu da aktaralım. İleriye, bayağı ileriye gidebilen bu kurşunlar ve dibe takılma olasılıkları oldukça az. O yüzden zaten özel tasarlanmış. Hadi gelin birlikte bakalım. İlk önce videoda ürünleri gösterelim. Ardından da bir gece fosfor testi yapalım. İzlemeye devam. Evet dostlar, yine bir değişik tasarımla karşınızdayız. Hakikaten tasarıma da saygımız var güzel olunca. İzmir'e çalışmışlar, Ege'ye çalışmışlar, Çipro'ya çalışmışlar. Antalya'da çalışın. Bizler Antalya'dayız. Bize de özel takımlar ve bekliyoruz. Hunteryes yapmış yapacağını. Şimdi şöyle bir ilk başta size hazır takımdan bahsedelim. Gördüğünüz gibi kanatlı kurşunlu bunlar.
Görüştük yine Murat Bey'le. Enteresandır diyor. Güzel bir çekim sağlıyor. Aynı zamanda dibe taktırmamak için çekmeye başladığınız zaman diyor yukarıya doğru kalkıyor diyor. Tabii ki suyun etkisiyle yapmış olduğunuz akımla beraber ne yapıyor? Yukarıya doğru kalkıyor. yüzde yüz takılmıyor demiyor bakın. O ibareyi de dipnotu da düşelim. Takılmayı engelliyor diyor. Şimdi bakın gram seçeneklerini girişte zaten size vermiştik. Hazır takım olarak var. İsterseniz kurşun olarak da var. Kendiniz de takımı yapabilirsiniz. Fosforlu olan bu şekilde. Şöyle fosforlu kanatlı kurşun. Kırmızı bir geçirme yapmışlar. Çok güzel. Şöyle gösterelim. Şöyle açalım. İyice sarmışlar tabii bunu. Kurşunlar iğneleri kesmesin diye fosforlu boncuk çalışmışlar. Boncuklarımız burada. Gördüğünüz gibi. İğneler üzerine kırmızı çok güzel, dikkat çekici materyaller koymuşlar. İğnelerimiz de çipura iğnesi. Siyah, gördüğünüz gibi renkleri siyah, mat değil, parlak renklere sahip güzel bir takım yapılmış. Şöyle açalım. Bedenden bahsettik zaten, yüz santimetreye kadar gidiyor. İğne arkası elli santim demiştik. Bayağı güzel de sarılmış. Bunu göstermekte size fayda var. Bunu görmenizi istiyorum. sıfır kırk da bedende florokarbon misina kullanılmış. Haberiniz olsun. Bakın. Fırdöndü var yine. İp misinamıza, misinamıza takıyoruz fırdöndüyle. Arkadan bakın kurşunumuz, kanatlı kurşunumuz gidiyor fosforlu. Yine bir fırdöndü. Burada. Arkasından da iğneye şu detay güzel düşünülmüş. Aynı zamanda bu biraz da yukarıya yemi alabilir. Bana öyle geldi. Yine biz Murat Bey'le görüşürüz. Şu biraz çünkü hakikaten yemi üste alabilir. Ben buradayım diyecek bir renk koymuşlar. Güzel çalışılmış. Bakalım. Oldukça güzel. Hazır olarak bu şekilde satılıyor. Yine bir fosfor testi yaparız buna. Değişik gramajlarda satılıyor. Bakın seksen gram var burada yine. Gördüğünüz gibi. Yine bakalım. altmış gram var. Daha düşük gramajı. Sistem.
Yine aynı. Bunlar fosforlu olmayan kurşunlarımız. Bu kurşunda tabii yapı biraz daha farklı. Bakın birebir aynı değil. Bilginiz olsun. Şöyle koyalım. Fosforlu da yapı biraz daha farklı. Peki takımımı ben yapacağım diyenler ne yapabilir? Yine bakın enteresan. Yine kurşunu yandaki klipsiyle beraber ucunda fırdönü de koymuşlar. O şekilde satıyorlar. İki amaca hizmet etmesi güzel bunun. seksen gramlık bir kurşunumuz bu. Kanatlı kurşun. Yine fosforlu boncuklar konmuş. Şu hakikaten sağlam bir telle yapılmış. Yanda yine bir tane tel var. Sabit değil, dönebilen bir tel. Ve önünde de bir fırdöndü var. Şimdi İzmir'e bakıyoruz, Çipra'ya bakıyoruz da arkadaşlar paylaşmadan geçemeyeceğim. Ben böyle şeyleri görünce benim e, akıl gidiyor hep başka yerlere. Ya biz bunu canlıya da takabiliriz ya. Tamam eyvallah, İzmir'e yapmışlar. Ege'ye saygımız sonsuz. Çipro içindenmiş ama Çipro takımı diye geçiyor. Şu benim hoşuma gitti. Yani şu e, fırdöndüyü biraz daha büyütürsek neden olmasın? Ben bundan alacağım. Canlıya da gider. Vallahi gider. yüz elli gram. Hoşuma gitti. Yani helal olsun. <laughs> Akşam akşam kafamızda çalıştı. kırk gramı var. Yine kıyıdan atacak için. Bunu da bu şekilde dizayn etmişler. Hakikaten güzel tasarım. Benim hoşuma gitti. Tabii ki dediğimiz gibi bizim hoşumuza gitmesi önemli değil. Sizlerin de hoşuna gidecek. Sizler de beğeneceksiniz. O şekilde almaya gayret edeceksiniz. Tabii ki çok önemli şeyler bunlar. İşimi görür mü görmez mi? O şekilde bir tercih yapacaksınız. Fakat hem dediğimiz gibi dibe takılmayı engelleyen sistem yüzde yüz değil tabii ki ama yüzde yetmiş, yüzde seksen. Bu sistem, bu kurşunlu sistem güzel bir şey. Kanatlı olduğu için çektiğiniz zaman ne yapacak? Yukarı doğru çok yavaş çekerseniz olmaz tabii. Biraz hızlı çektiğiniz zaman ne olacak? Olta dipten yukarı doğru çıkacak. Bu güzel bir özellik. Fosfor çalışması güzel bir özellik. Şu benim dikkatimi çok çekti. Şu benim tahminim biraz yüzer bir materyal. Zemin de biraz böyle yukarı çıkmasını, dolaştırmasını sağlarsa ki bence o işe yarıyor. Hakikaten güzel düşünülmüş ürünler. Arkadaşlar tasarım çok önemli. Güzel olunca tasarıma da saygı var. Yerli üretime de saygı var. Yerli tasarıma da saygımız sonsuz. Antalya'da bekliyoruz. Antalya Konyaaltı yok mu? Oraya özel de bir takım bekleriz. Ne diyelim artık, bizi açtı açıkta bırakmayın. Evet, şimdi gelin karanlıkta bir fosfor testi yapalım arkadaşlara. Neler parlıyor birlikte bakalım. Burada parlayan zaten gördüğünüz gibi belli boncuklar ama olsun, güzel parlıyorlar mı onu çek ederiz. Ondan sonra da videoyu sonlandıralım. İzlemeye devam.
Takımlar fosfor testine hazır. Hadi bakalım biraz yükleme yapalım. Yüklemeyi yapıyoruz. Sağda, sağdaki fosforlu şöyle iyice bir led spot'a dayadık arkadaşları. Bakalım sonuç ne olacak? Şimdi ışıklar kapansın. Evet. Normal kurşundaki boncukların fosforu oldukça güzel. Sağdaki zaten fosforlu demiştik. Hakikaten hoş yapılmış. Güzel bir işçilik var. Dostlar, bu videoyu da bu şekilde sonlandıralım. Like verirseniz seviniriz. Vermezseniz de canınız sağ olsun. Abone olursanız mutlu oluruz. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Hepinize iyi seyirler. Diğer Dragon Eyes ve Hunter Eyes'ların gece testini, karanlık fosfor testini izlemeyi unutmayın. Hakikaten gözlerine bayılacaksınız. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar, hürmetler.